Arkadaşlar merhaba. Ders dört. Sol aparkat, sağ aparkat göstereceğiz hocam.
Evet, yine gardımızı aldık. Sol aparkat ve sağ aparkat genelde yakın mesafeden vurulan yumruklar.
Arkasından sağ kroşe, sol kroşe de bağlayabiliriz.
Evet. Evet. Şimdi yakın mesafeye girdik. Sol aparkat vururken ilk etapta sol ayağımıza ağırlığımızı veriyoruz. Küçük bir ağırlık veriyoruz. Buraya verdiğimiz ağırlığımızla birlikte aparkatımızı yana sokuyoruz. Bu şekilde. Çengel gibi olacak. Yandan karaciğer bölgesi dediğimiz kaburganın bittiği yerden başlıyor aşağısı ve arkaya doğru inceden uzanıyor. Bu bölgeye sol aparkatı sokuyor. Çengel gibi olacak. Çengel gibi hafiften yukarıya kıvrık. Evet Mete Hocam.
Uyguluyorum hocam.
Evet. Hop. Yine kroşe vurur gibi hafiften kalçamız, ayağımız dönecek vücutla birlikte. Evet, bu bölgeye vuruyoruz. Yine tabii ki gardımızla buna müdafaa ediyoruz.
Yerime döndüm.
Evet. Tak. Güzel. Sağ aparkatta aynı, aynı şekilde olduğumuz yerde aynı sağ direk çıkarır gibi yandan sol aparkat gibi çengel gibi aşağı sokuyoruz mideye. Evet hocam.
Uyguluyorum.
Tak. Güzel. Hop. Güzel.
Sağ kroşe de aynı şekilde atılabilir herhalde.
Şimdi bu mesafeden kroşeler de atılır tabii ki. Yakın mesafe dövüş mesafesidir. Yakın mesafedeyiz. Aynı şekilde sol kroşeyi vururken de tabii ki müdafada gardımız. Sağ kroşeyi ise aynı sol kroşe vurur gibi yandan doksan derecelik bir açıyla yandan geliyor. Hocam hemen böyle müdafaya alıyorsun. Bu. Yandan geliyor aşağı yukarı doksan derecelik bir açıyla. Tabii bu pozisyona göre değişir. Yani bu standardını söylüyorum ben. doksan derecelik açı ama bu eğer uzaktaysak hafiften şu şekilde de olabilir. Yani buna biz biraz da swing diyoruz. Swing şeklinde de olabilir. Bu pozisyona göre değişir tabii ki.
Evet arkadaşlar, bugün sol aparkat, sağ aparkat, yerine göre sağ kroşe öğrenmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere.